Tencereden gelen kokunun sırrı et suyu. Bugün et suyuyla enfes bir bulgur pilavı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle tencereye 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay bardağı tel şehriye alıyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Bu rengi alınca içerisine 1 su bardağı da bulgur ilave edip tekrar 1-2 tur karıştırıp içerisine 1,5 su bardağı su, 1 su bardağı da et suyu ilavesi yapacağım. Evet, burada et suyunu da ekliyorum. Şimdi tuzunu ekleyeceğim ve pişmeye bırakacağım. Burada bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. 1-2 tur güzelce karıştırıp kapağını kapatacağım. Kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Evet, burada çok fazla karıştırmayın, lapa olmasın. Burada suyunu iyice çekti ve artık hazır. Böyle yarım saat bir saat demlenirse çok daha iyi bir pilav elde edeceksiniz. Burada çok güzel. Gerçekten tadı da enfesti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.